Herkese merhabalar sevgili dostlar. yirmi dokuz Eylül Pazartesi günü Şanlıurfa Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bu arada Bursa tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Bursa'da da bizleri bekleyen on koşul bir program var. Her iki ilde de ikişer altılı var. Bu yüzden birbirine denk planlama yaptığımızı belirtmek istiyorum bilginize. Kanala henüz abone değilsek bir abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden de destek verebilirsiniz arkadaşlar. Saat altıya çeyrek kala ilk yarış meydan iki yaşlı İngilizler bin dört yüzde kuma çıkacaklar. Bu yarışta on iki adet safkan izleyeceğiz. Tabii ilk altılı başlangıç ayağı burası. Ferit Yardımcı ile birlikte Guardsman dört numara favorimizdir. on dört gün evvel ikinci oldu bu safkan. iki hafta evvel yine üçüncü olan bir safkan var. Necmi Altın idaresindeki Aziz Geçgel Hat iki numaralı isim. Burada tercihlerimizi alacağımız bir diğer e, at olmuştur. dört ve iki ile başladığımız oyuna burada e, ilave olarak on bir numara Fantastic Flame ile devam edeceğiz. İsa Katar biniyor, on dört gün evvel dördüncü oldu. üç tane tabelası var toplamda. Fantastic Flame'i de sizlere öneriyorum. on iki numara Hayley Veyli bir diğer tercihimiz olacaktır. O da geniş kupon için düşünüyoruz artık dördüncü at olarak burada. E, yirmi bir gün evvel dördüncü olan ve son altı yarışında beş tane tabela yapan bir safkan. Dikkat etmekte fayda var ve geniş kuponda son bir tercihim daha var. Burada Sadler's Joy orijinli safkan Junior Joy, beş numara Junior Joy burada bir diğer tercihimiz olacaktır. on dört gün evvel sekizinci oldu. İlk yarış beşinci idi. Sami Kaplan biniyor. Bu ata biraz orijinden ötürü bir şans tanımak istedim. Çünkü başka videolarda da bahsettiğim olmuştu. Bu Sadler's Joy orijinlerinde inanılmaz bir performans çıkışı var. Onu gözlemledim. Bu yüzden bu ata da burada biraz orijinden ötürü geniş kupon için şans tanıyabileceğimizi düşündüm. Geldim ikinci koşuya, saat on beş, altı buçukta on beş handikap dişilere mahsus mücadelede dört yaşlı Arap atlarını bin yedi yüzde kumda izleyeceğiz. yedi adet safkan start almakta burada. Favori gördüğümüz isim on iki gün evvel kazanan İsa Akyavuz'la birlikte üç numara Zübüş Hanım'dır. Onunla başlıyoruz. iki numara Karaca Dünya'yı sizlere tavsiye edeceğim. Bu arada bu atın bizimle hiçbir ilgisi yok. Yani sahibi değiliz, yetiştiricisi de değiliz. Bir belirtmem gerekiyor. Sadece isim, hani isimde Karaca geçiyor. Öyle bir durum var. Hani bir bağlantımız yok. Aziz Akdemir İdaresi'nde iki numara Karaca Dünya'yı öneriyoruz size. Ve son olarak da bir numara Fısıltı Kaya Ferit Yardımcı ile birlikte önereceğim. Son yarışları etkisiz kalsa dahi davet yarışında baktığımızda dördüncülük, ikincilik vesaire üçüncülük bulunmakta. Son yarışı hani yok sayarak e, bu atı burada yazmakta fayda var. üç iki bir üç atlı oyun yeterlidir. Burada geniş kupona gerek yok diyebilirim.
Üçüncü koşuya geldim. Saat yedide on dört handikap. üç yaşlı Araplar bin yedi yüzde kuma çıkacaklar. Hızlı İbrahim ve Öncü Er Ekürü olarak start almaktalar. on adet safkan koşmakta burada. Ee, yani Ekürü'yü tek sayarsak dokuz olarak da tabii yorumlanabilir. bir numara Hızlı İbrahim burada Ekürü'den safkan bizim favorimizdir. yirmi bir gün evvel kazandı. Ee, Ferit Yardımcı biniyor. Ekürüsü de zaten hazır bir safkan. yirmi altı gün evvel üçüncü oldu. Bir önceki yarışta kazanmıştı. Yani bu eküri avantajlı olacak bir numarayla başladık. iki numara Aztek Port'u ilave edeceğim Nizamettin Demir'le birlikte ki tabela durumu uygun gözüküyor bu yarış için. Aziz Akdemir'le S Sancar altı numarayı yazmakta yine bir fayda görüyorum. Geniş kupon için ise beş numara Çılgın Heme ilavesi Yunus Çelikbaş'la birlikte düşünülmelidir. yirmi altı gün evvel ikincilik elde etmişti bu safkan. Yani bir iki altı yeterli olabilir. beş numara ilavesi geniş kupon için düşünülebilir. Dördüncü koşuya geldik. Saat yedi buçukta şart dört dört yukarı Araplar bin dört yüzde kuma çıkacaklar. Burada izleyeceğimiz on üç adet safkan bulunmakta. E, buranın favorisi açıkçası şu anda e, performans odaklı olarak bakmak durumundayız. Ve en garanti gözüken, biraz daha sağlam geldiği için e, on üç numara Taştepe Ferit Yardımcı ile birlikte altmış bir buçuk kiloda start alıyor. Son üç yarışında iki ikincilik bir galibiyet çıkardı. Bu yüzden favori. Necmi altında Cinderella on iki numara en yakın takipçisi diyebilirim. iki hafta evvel kazandığı yarış burada da etkili olabilir. Bir hafta evvel kazanan Aziz Akdemir'le birlikte oğlum benim yedi numarayı da yazmakta fayda görüyorum. Ardından geniş kuponlarınız için burada uzun aralarına rağmen e, Mehmet Şakir'le sekiz numara Pekalp ve Mehmet Emin Doğan'la on numara Demirer yazılabilir. İki atın da genel kalitesine güvenerek tercihleri alabilirsiniz. Yani mesafe çok da uzun olmadığı için kısa bir mesafe yarış görüyorsunuz ki bin dört yüz. Burada e, kısa mesafede bu atların kondisyonları bir şekilde müsaade edebilir bu yarış için. Ve gelme ihtimalleri de haliyle var diyebiliyoruz. Beşinci koşuya geldim. Saat sekizde koşulacak şart beş yarışta üç yukarı İngilizleri bin sekiz yüzde kumda izleyeceğiz. Şimdi orta mesafe bir yarış olarak kabul edelim. Burayı on bir adet safkan start alıyor. Buranın favorisi olarak göstereceğimiz safkan bu grup içerisinde en avantajlı isim olduğuna inanıyorum. Yüksek kiloya rağmen iki numara Dar Sokak altmış üç kiloda izleyeceğiz. Fakat şöyle bir mesele var. Bu atın rakibi olabileceğini düşündüğümüz tüm safkanlar zaten altmış kiloda start alan isimler. Ee, bir grup olarak hani altmış kilodaki atlar belki rakip olabilir diyebiliriz. Onlar da sadece üç kilo fark olduğu için, hatta bunlardan birisi kendisinin ekürisi. Bu durumda ben Dar Sokak'ın çok da olumsuz etkileneceğini zannetmiyorum. yirmi altı gün evvel kazandı. Burada da kazanabilir. Necmi altında iki numara Dar Sokak ki Seed of Love'da da Ferit Yardımcı gibi bir tecrübeli jokey var. iki numara bir bankotek olarak yorumlayabiliriz arkadaşlar bu yarış için. Form olarak rakip gözüken tabi Altuğ Bey bilhassa ve Uygar Bey. E, bu iki at biraz daha hani e, ön plana çıkıyor gibi e, gözüküyorlar ama yine de ben dediğim gibi burada E, Dar Sokak daha iyi, daha formda ve bir de sadece üç kilo yukarıda bu atlara kıyasla. Ayrıca bir de Seed of Love gibi bir çok iyi bir eküri desteği de var bu yarış için. Bu ata o yüzden iki numara Dar Sokak Banko tek dedim. Geldim altıncı koşuya, saat sekiz buçukta meydan iki yaşlı İngilizler bin dört yüzde kuma çıkacaklar. Burada izleyeceğimiz on iki adet safkan var. Favorimiz burada Badass bir numaradır. Yunus Çelikbaş biniyor. iki hafta evvel ikinci oldu bu safkan. yedi numara My Brave Son, e, Mahmut Ünlü ile birlikte izleyeceğiz. iki hafta evvel ikinci oldu. Bir önceki yarış üçüncü tamamladı. Burada yedi numara My Brave Son kesinlikle tercihlere alınmalıdır. Ferit Yardımcı ile Süper Aslan sekiz numaralı safkanı da yine yazmanızı tavsiye edeceğim. Yani bir yedi sekiz burada küçük kuponumuzu oluşturacaktır. Geniş kupon için bu koşuda özel bir tercihiniz varsa yapın. Yoksa üç atta da bırakabilirsiniz. Yani geniş kupona çıkmadan üç atlı bir oyunda yapılabilir. yedinci koşu saat dokuzda on dört handikap, dört yukarı Araplar bin sekiz yüzde kuma çıkacaklar. Yine orta mesafe bir yarış. sekiz at start almakta. Favorimiz üç numara Uçan Kafkaslı Yunus Çelikbaş biniyor, altmış bir kiloda koşacak at. iki hafta evvel ikinci oldu. Burada da etkili olmasını bekliyorum diyebilirim. Takiben Aziz Akdemir'le birlikte önereceğim safkan Çelik Sement beş numara bulunmakta bu yarışta. Bir hafta evvel üçüncü olmuştu. Sonra bu grupta iş yapabilecek bir at var. on dört gün evvel en son start aldı. Tabi etkisiz performans sergilemesi normal. Hür Adam on bir yaşında bir safkan. bir numaralı e, safkan Hür Adam. Ya on bir yaşında, hatta bu senenin de sonuna geliyoruz artık, artık yani on iki yaşına doğru gidiyor bu at ama baktığınız zaman bu grupta neden olmasın dedirten türde bir isim olduğu kanaatindeyim. O yüzden bir bir numara Hür Adam'a da bir şans tanıyabiliriz bu koşu özelinde. Ee, İsa Akyavuz'la birlikte denenebilecek türde bir safkan olarak e, gözükmektedir. Takiben düşündüğünüz, yazmak istediğiniz bir safkan varsa yazın, yoksa bu şekilde bırakın derim bu koşuyu. sekizinci koşu saat dokuz buçukta on beş handikap üç yaşlı İngilizler bin üç yüzde kuma çıkacaklar. Burada Regal Oğuz Başkan ekürü koşuyor. on dört safkan var. on üç gibi de yorumlayabiliriz haliyle ekürüyü tek sayarak. Favorimiz iki numara King Lightning'tir. Ferit Yardımcı biniyor. iki hafta evvel kazandı bu at. Yine kazanabilir. beş yarışı var toplam. üçünde galibiyet elde etti. Gerçekten iyi bir performans. Elif in My Heart bir numara ve üç numara Regal Aziz Akdemir'in ve tabi İsa Katar'ın bineceği Elif in My Heart. Bu iki safkanı önereceğim. İkisi de iki hafta evvel start aldı. Bir üçüncü, biri beşinci oldu. E, tabii bu atların tabela durumları burada galibiyet için müsait olduklarını gösteriyor. E, bilhassa Regal'in yine bir ekürü desteği Oğuz Başkan olacak burada. O da taktik açıdan bir avantaj sağlayacaktır. Yani burada da oyun bir iki üç şeklinde bir küçük kupon olacak gibi gözükmekte arkadaşlar. Ama tabii bir geniş kupon ihtimali düşünenler olabilir. Hem son yarış hem de daha fazla At start almasından ötürü. Ben de size geniş kupon için önereceğim safkan durumunu şöyle izah edeyim. Benim geniş kupon için tercih edeceğim isim yedi numara İşkodralı'dır. Sami Kaplan'la birlikte bu atın denenmesi gerektiği kanaatindeyim. Ee, beşinci bir at yok burada bende. Eğer sizin tuttuğunuz bir at varsa tabii ki yazabilirsiniz. Bu şekilde bu videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Diğer video yayında. Yani sadece bir tane tekimiz var her iki altılı içinde. O da Dar Sokak beşinci koşuda iki numara. Tabii sekiz koşulu programlarda yani genelde iki tek vermeye yine çalışıyoruz ama sekiz koşu olmasıyla birlikte bazen sadece bir tek de olabilir. Böyle bir durumda olabiliyor işte bugün olduğu gibi. Bursa yayında Bursa'da iki adet altılı var. Onu da belirteyim. Kanala abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenin. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden destek verebilirsiniz diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.